Beşiktaşlı Yahya Efendi, Osmanlı devrinde yaşamış mutasavvıf, alim ve şair. Kanuni Sultan Süleyman devrinde İstanbul'da müderrislik yapmış olan Yahya Efendi, devrinin tanınmış alimlerindendir. Osmanlı Sarayı ile yakın ilişkileri olmuş ve hayatı boyunca Kanuni tarafından kendisine danışılmıştır. Emekli olduktan sonra Beşiktaş'ta pek çok bina inşa ettirip dergah ve vakıflar kurmuştur. Bölgeyi ağaçlandırarak mesire yerine dönüştürmüştür. İstanbul Evliyasından kabul edilen Yahya Efendi, İstanbullu denizcilerin inanışına göre Aziz Mahmud Hüdayi, Yuşa Peygamber ve Telli Baba ile beraber İstanbul Boğazı'nın dört manevi bekçisinden biridir. Trabzon'da bin dört yüz doksan dört yılında dünyaya gelen, uzun süre Trabzon'da kadılık yapan Amasyalı Ömer Efendi ile Trabzonlu Afife Hatun'un oğludur. İslami ilimler, tıp, geometri gibi konularda söz sahibi olan Yahya Efendi, İstanbul'daki çeşitli medreselerde görev yaptıktan sonra bin beş yüz elli üç senesinde İstanbul'un ilk yüksek öğretim kurumu olan Sahn-ı Seman medreselerinden birinde müderrislik yapmıştır. Kanuni Sultan Süleyman ile Şehzade Mustafa olayından sonra Mahidevran Sultan'ı saraydan uzaklaştırması üzerine padişaha mektup yazıp yaptığı hareketin yanlış olduğunu bildirerek Mahidevran Sultan'a merhamet etmesini istemiş. Bu hareketiyle Kanuni'yi kızdıran Yahya Efendi medresedeki görevinden azledilip emekli edilmiştir. Emekli edilmesinden sonra inzivaya çekilen Yahya Efendi Beşiktaş'ta deniz kenarında bir bahçe satın alarak kendisine bir ev ve mescit yaptırmıştır. Zamanla evin etrafında medreseler, hamam ve orada kalanların barınacakları odalar ve yol üzerinde bir çeşme yaptırarak Hızırlık adını verdiği bir külliye meydana getirmiştir. Kendi yaptırdığı medreselerde tıp ve İslam bilimleri öğretilmiş, yaptırdığı yapıların hizmete devam etmesi için vakıflar kurmuş ve önemli gelir kaynakları sağlamıştır. Askeri ve mülki erkan, tüccarlar ve özellikle gemiciler Yahya Efendi'nin yaşadığı tekkesini ziyaret ederler, hediye ve adak gönderirlerdi. Ziyaretçilerine bol ikramda bulunan Yahya Efendi, gelen adak ve hediyeleri çeşitli yerlerde mescit, medrese, dergah ve hamam gibi binalar inşa etmek ve bahçe bakımı gibi işler için kullanırdı. İnşaat işlerini bizzat kendisi yaparmış. Şiirle de ilgilenen Yahya Efendi, müderris mahlasıyla tasavvufi şiirler yazmıştır ve bir de divanı vardır.